Kıymetli öğrencim, yeni bir videoyla merhaba diyorum. Ben Kamil Hoca. Newton Hareket Yasaları testlerinin çözümleri ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi senle altıncı testimiz olan karma dediğimiz Newton hareket yasalarının bütün başlıklarının bir arada olduğu karma soruların ne yapacağız? Detaylı bir şekilde çözümünü yapacağız. Bundan önceki çözmüş olduğumuz ilk beş test kazanım odaklıydı. Mesela bazı... Evet, şimdi birinci sorumuzun çözümüyle testimize şöyle bir başlarsak. İlk soruya baktığımda ilk soruda aşağıda şekilde yatay sürtünmeli bir düzlemde ok yönünde yavaşlayan bir cisim verilmiştir diyor. Serbest cisim diyagramına göre cisme etkeden en az kaç adet kuvvet vardır demiş. Hava sürtünmeleri de ihmal ettiğini bana özellikle ne yapmış belirtmiş. Şimdi böyle bir soruda ben gelip serbest cisim, serbest cisim diyagramı çizerek, özür diliyorum arkadaşlar, baktığımda sistemin daha önce de söylediğim gibi nedir? Röntgenini çekiyorum ki teşhisi koyabileyim. Hemen sisteme bakarsam şöyle geliyorum ya diyorum bu cismin aşağı doğru bir dünyanın buna uygulamış olduğu yer çekim kuvveti var. Yani ağırlık dediğimiz ifade. Daha sonrasında bu cisim zemine ağırlığı büyüklüğünde bir kuvvetle etki ettiği için zemin de buna ağırlığı büyüklüğünde fakat ters yönde bir kuvvetle ne yapacaktır diyorum, bir tepki verecektir şeklinde ifade ediyorum. Yani baktığımda bir tepki kuvveti var. E şimdi sağ tarafa doğru hareket halindeyken yavaşlıyorsam bu hareketi engelleyici bir kuvvetim olmak söz konusu. Yani sol tarafa doğru bir kuvvetten ne yapabiliriz? Daha söz edebiliriz. Yani geldiğin tepki kuvveti, ağırlığımız sola doğru net kuvvet. Hocam işte bu net kuvvet nedir? Net kuvvete baktığımızda bunu serbest cisim diyagramında göstermiyoruz da burada nedir? Sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Yani bu cismin bulunduğu zeminde bunu ne yapacaktır? Çünkü yatay sürtünmeli bir düzlemde diyor. Sürtünme kuvveti bunu yavaşlatacaktır. Hocam bunun net kuvveti ne olur? Net kuvvetine baktığımızda sürtünme kuvvetine eşit olur şeklinde ne yaparız? İfade ederiz. Minimum kaç kuvvet vardır dedi. Dikkat edersen burada toplamda üç kuvvetimiz var en az ve haliyle cevabımız C şıkkı olacaktır şeklinde ne yaparız? Yorumumuzu gerçekleştiririz birinci sorumuza. Peki devam edelim ikinci sorumuzda. İkinci sorumuzda arkadaşlar bize diyor ki yatay sürtünmesiz bir düzlemde bulunan K L M cisimlerinin net kuvvet ivme grafiği şekildeki gibi verilmiştir diyor. Buna göre demiş. Şimdi elimde bir grafik var. Bu grafikte okurken önce eğimine baktığımızda tanjant alfa dediğimizde karşı kenarda net kuvvetimiz söz konusu, komşu kenarda ivmemiz söz konusu. O zaman bu eğim bana cismin nesini verecek? Kütlesini verecek. E şimdi eğimi büyük olan K'ya baktığımda ne yapacak? K'nın kütlesi en fazla olacak. Sonra dikkat edersen L gelecek. Baktığımda kütlesi en az olan ise ne yapacaktır diyorum? M olacaktır şeklinde ifade edebiliyorum. Veya şuradan da görebilirsin. Hocam ben net kuvveti sabitledim.
Aynı net kuvvet alt, altında K'nın ivmesi en az, sonra L'nin ivmesi en fazla M'nin ivmesi. O zaman aynı kuvvet etkisi altında kim daha fazla ivmeleniyorsa onun kütlesi ne yapacaktır? Daha az olacaktır şeklinde de yorum yapabilirsin. Şimdi soruda diyor ki kütlesi en büyük olan cisim K cismidir. Doğru. L cisminin kütlesi M'ninkinden büyüktür şeklinde vermiş. Baktığımızda L cisminin kütlesi M'ninkinden büyüktür. E bunu da bulduk, doğru. M cisminin sadece kütlesi artırılırsa diyor grafiğin eğimi azalır. Aksine grafiğin eğimi ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Çünkü eğim burada bize kütleyi veriyor. M cisminin kütlesinin artırılması eğimi ne yapar? Artırır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı, yani bir ve iki şeklinde ikinci örneğimi ne yapabilirim? Yorumlayabilirim değerli öğrencim. Peki. Devam ediyorum üçüncü soruma. Üçüncü soruya baktığımda yatay bir zeminde hareket etmekte olan K cismine etki eden net kuvvet sıfırdır dedi. Yani K cisminin net kuvveti sıfır ise o zaman geliyorum ivmesi de ne yapacaktır diyorum, sıfır olacak. K cisminin hareketiyle ilgili bazı grafikler aşağıda verilmiştir şeklinde ifade etti. Harekete ait grafikler olduğunu söyledi. Bak bu Z'nin direkt sen ne olduğunu söylersin. Hocam bu Z bildiğin ivme zaman grafiği diye doğrudan söyleyebilirsin. Çünkü ivmemiz ne? Sıfır olduğunu belirttik. İvme sıfırsa Newton'un hareket yasaları ne diyordu? Net kuvvet sıfırsa cisim durgunsa durgun kalmaya, eğer hareket halindeyse sabit hızla hareketine devam eder. E şimdi burada baktığımda şu sabit bir grafik varsa bu hız zaman grafiği olarak alırım. Sabit hızlı harekette de bizim konum zaman grafiğimiz eşit zaman aralığında eşit yol aldığımız için bu da ne yapacaktır? Konum zaman grafiği olabilir diyorum. Ve geldim haliyle ya X'e ne yaptık? Hız yazdık. Sonra Y'ye konum yazdık, Z'ye ivme yazdık ve sorumuzun cevabı B şıkkı olarak ne yapmış oldu? Tanımlanmış oldu. Üçüncü sorumda da değerli öğrencim. Peki. Devam ediyorum dördüncü soruya. Dördüncü soruda dedi ki bana yatay düzlem üzerinde hareket eden K L M cisimlerine eşit büyüklükte F kuvveti yatay olarak şekil birdeki gibi uygulanmaktadır. Cisimlere ait hız zaman grafiği şekil ikideki gibidir dedi. Buna göre cisimlerden hangileri dengelenmemiş bir kuvvetin etkisi altındadır? Yani net kuvvet sıfırdan farklı olacak. Net kuvvet sıfırdan farklı ise ivme de sıfırdan farklı olacak. E şimdi hız zaman grafiğine baktığımda K sabit hızla hareket ettiği için K'nın ivmesi sıfırdır diyorum. Yani bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olacaktır diyorum. L ve M'ye gelince bak grafiğin eğimi var. Yani hızlanıyor. Burada baktığımda bunun net kuvveti sıfırdan ne yapacaktır diyorum, farklı olacak. M'ye baktığımda yavaşlıyor. Bunun da net kuvvetin yine ne yapacak? Sıfırdan farklı olacaktır diyorum. Bu durumda dengelenmemiş kuvvetler etkisinde olan kim olacak burada? L ve M olacak ve sorunun cevabı dördüncü örnekte de C şıkkı olarak ne yapacak? Karşıma gelmiş olacaktır diyorum.
Peki beşinci örneğimize bakarsak, beşinci örnekte bize sürtünmesiz yatay düzlemde doğrusal yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir dedi. Şimdi hız zaman grafiğine bakarsam artı iki V ile hareketine başlamış, T süresince yavaşlamış, hızını sıfırlamış, daha sonra T süresince hızını negatif yönde iki V'ye çıkartmış. Bu durumda geldim sıfır T zaman aralığında cisme etkiyen net kuvvet harekete zıt yöndedir. Yavaşlayan bir hareket varsa net kuvvetim daima hızıma ters yönde olmak zorundadır. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur diyorum. İkincisinde sıfır T ve T ile iki T zaman aralığında cisme etki eden net kuvvetler aynı yönlüdür şeklinde ifade etti. Şimdi grafiğin eğimi sürekli sabit. Dolayısıyla ivmenin yönü değişmedi. İvmenin yönü değişmediği için ve büyüklüğü de değişmediği için haliyle net kuvvetimiz de değişmeyeceğinden aynı yönlüdür ifadesini ne yapıyorum? Kullanıyorum. Üçüncüsünde sıfır T zaman aralığında cisme etki eden net kuvvet T ile iki T zaman aralığındakinde eşit büyüklüktedir. Evet, aynı net kuvvet etkisi altında zaten hareket ediyor. Dolayısıyla eşit büyüklükte olacaktır diyorum ve haliyle sorumun cevabının E şıkkı olacağını, bir, iki ve üç olduğunu ne yapıyorum? İfade ediyorum. Veya burada hani ekstra bir yorum yapmak istersen soruya, hocam sıfır T ve T ile iki T zamanında net kuvvetler aynı yönlüdür dediniz. Hani grafikte eğimden gittiniz. Ben olsam şunu yapardım. Hocam pozitif bölgede yavaşlıyor. Kuvvet negatif. Negatif bölgede hızlanıyor. O zaman kuvvet yine negatif. Buradan da aynı yönlü olduğunu görebilirdim şeklinde ne yapabilirdin? Yorumlayabilirdin beşinci örneğimde. Peki. Devam ediyorum altıncı örneğime. altıncı örnekte bana diyor ki özdeş K L M cisimleri yatay düzlemde F, iki F ve üç F büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde sırasıyla V, iki V ve üç V sabit süratle hareket etmektedir. Yatay bir düzlem var, sürat sabit. E şimdi bu kuvvetler var ama süratim sabitse demek ki benim bu cismimde herhangi bir ivmeden ne yapamayacağım, söz edemeyeceğim. Sabit sürat, hareketin yönü doğrusal ve haliyle hızım sabit demek. Hızın sabit olduğu yerde üç hareketin üçünde de ivme sıfır olacaktır demektir. Ve haliyle gelip buradaki ivmeler arasındaki ilişkiyi ne yaparsın? A bir eşittir A iki eşittir A üç dersin. E hocam kuvvetler uygulanmış. Tamam, kuvvetler uygulanmış olabilir. Demek ki burada sürtünme kuvvetim bu tarafa doğru üç F kadar. Burada sürtünme kuvvetim bu tarafa doğru iki F kadar. Burada sürtünme kuvvetim bu tarafa doğru F kadar olmuş ki bu sürekli sabit hızla ne yapmış? Hareketini devam ettirmiş şeklinde ne yaparım? Altıncı örneğime de rahat yorum yapabilirim diyorum. Peki geldim yedinci örneğime ve testimin son örneği. Diyor ki Ali fizik ödevi için sürtünme kuvvetini deneyimlemek amacıyla farklı yüzeylerde koşma denemeleri yapar. Denemeleri sırasında aşağıdaki gözlemleri kaydeder diyor.
Yüzey buz pisti, ayaklarımın sıkça kaydı, durmam çok zaman aldı. Çimen zemin, koşmak daha kolaydı, aniden durabildim. Asfalt zemin, rahat koştum ama ani duruşta dizlerime kuvvet bindi, hafifçe kaydım. Ali bu gözlemlerine göre şu çıkarımı yapıyor. Bazı yüzeyler hareketi zorlaştırırken bazıları kolaylaştırıyor. Bu durum yüzeylerin uyguladığı sürtünme kuvvetiyle ilgili olabilir şeklinde bir çıkarımda bulunuyor. Şimdi bu çıkarımdan yola çıkarak diyor ki Ali'nin yaptığı bu gözlem ve çıkarımlara göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Yani yukarıdaki olaya göre. En fazla sürtünme kuvveti buz pistinde ortaya çıkmıştır. Eğer buz pisti ortaya çıkmış olsaydı sürekli kayma gibi bir durum söz konusu olmazdı. A şıkkını bu nedenle eliyorum. Sürtünme kuvveti temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Hani burada zaten temas gerektiren bir kuvvet ki yukarıdaki çıkarımlarla da ilgisi söz konusu değil. Çimen zemin hareketi tamamen engellediği için sürtünme kuvveti oluşmaz dedi. Eğer sürtünme kuvveti oluşmamış olsaydı ne yapacaktı burada? Herhangi bir şekilde duramayacaktı. Dolayısıyla bu ifade de nedir? Yanlıştır diyorum. Buz yüzeyindeki sürtünme kuvveti cismin kolayca kaymasına neden olur. Evet, buradaki sürtünme kuvveti küçük olduğu için kaymasına neden olmuştur. Bu ifade doğrudur. Asfalt zeminde sürtünme kuvveti yoktur dedi. Aksine asfalt zeminde de sürtünme var. Sadece durmasının biraz zorlandığını, dizlerine yük bindiğini, biraz kaydığını ne yaptı bana? İfade etti diyorum. Ve haliyle E şıkkı da yanlış olacak ve sorumun doğru cevabı D şıkkı olarak ne yapacaktır diyorum? Tanımlanacaktır diyorum kıymetli öğrencim. Peki yine senle bir videonun daha sonuna geldik. Yine her zamanki olduğu gibi sorularımızı detaylı, kapsamlı bir şekilde sana ifade etmeye çalıştım. Ve her videonun sonunda kullandığım ifadeyi bu videoda da yine söylüyorum. Ben sana güveniyorum. Bu işi birlikte çözeceğiz ve biz başarıyı birlikte yakalayacağız seninle. Ve bu başarıyı yakalamak için de emek vereceğiz, sistemli çalışacağız, analitik yaklaşacağız ve doğru adımlar atacağız değerli öğrencim. Arkadaşlarına tavsiye etmeyi, yorum yapmayı ve kafana takılan bir şey olduğunda da yine yorum kısmına ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Bunu da belirteyim. Ve bunun yanı sıra beğenmeyi lütfen unutma diyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.